Değerli kardeşlerim, abilerim, ablalarım, kanalıma hoş geldiniz. Efendim biliyorsunuz ki ısınmayla alakalı birçok video çektik. Kendi yakıtımızı ürettik. Yakıtımızın testini yaptık ve daha büyüğünü yaptık. Daha büyüğünün testini yapmak için e, şimdi sizlere videosunu çekeceğiz. Umarım olumlu güzel bir video olur. Şimdi önce bir kovamızı çıkaracağız. Aslında daha önce yakıtımızı yakmaya çalıştık. Daha bir önceki videoda görmüşsünüzdür. Islak olduğu için yanmadı. Şimdi yakıtımız kurudu. Yakıtımızı yerleştireceğiz. Kendi yaptığımız yakıtımızı ve e, testine başlayacağız. üç tane yakıtımız var. Üçünü de ayrı ayrı e, deneyip e, videolarını birleştirip sizlere yayınlayacağız. Tabi bundan önce aşağıda gördüğünüz gibi Facebook ve Instagram adresimize de katılırsanız, e, bize destek olursanız seviniriz. Evet, şimdi başlasın videomuz. Evet değerli arkadaşlar, bunu daha önce yakmıştık. Bu sadece yapraktı. Şimdi e, yaprağımızı buraya koyacağız. Koymadan önce iki tane tahta koyuyorum. Çünkü ortası, yaklaş kızım, ortası buraya geldiği için hava almıyor. Şimdi bunu yerleştireceğim.
Baba yanan şey bir daha yanar mı ya?
Kızım tam yanmadı. Bak görüyor musun? Kuru zaten. Kurudu yani. Bu sadece ortası kenarlarından yanmıştı.
Hı.
Biraz dağıldı. Ne var burada? Hı. Ya biraz nemli duruyor. Niye böyle duruyor bu? Evet.
Nemli değil aslında.
Daha ıslak bu.
Islak mı?
Evet. Onu çıkaracağım.
Bu bu kuru.
Bu ıslak duruyor. Bunu çıkaracağım.
Bunun bu kuru.
Bu ıslak ıslak.
Bu ıslak mı?
Bunu çıkarayım. Dur. Dur şuraya koyalım tekrar.
E bu bunun her yeri bozuldu, parçalandı.
Parçalandı bu. Kızım baksana. Neme bak. Bak görüyor musun? Daha ıslak.
Ay baba, o ne?
Aa evet, ıpıslak.
Neyse buraya dökerim, temizleriz. Evet, şimdi bunu koyalım. Buraya girecek mi? Bu yaprak ve talaş, şey, talaştan, kalın talaştan oluşuyor.
Baba biz bunları yapmıştık. E, hatta kovayı da küçültmüştük. Neden bunlar sığmıyor tamamen?
Kızım sıkıştırdık ya. Çıkınca biraz e, bol, genişliyor.
Genişledi.
Biraz daha dar yapmamız gerekiyor. Evet, şimdi bunu götürüp yakalım. Evet, kovamızı yerleştirdik. Böyle yapalım.
Çek. Arkadaşlar bir tane çıra, bir tane de ince kavak görüyorsunuz. Koyacağım. Bakalım kendi yaptığımız yakıt yanacak mı?
Baba kibriti ilk çaktığında...
Kuruysa yanacaktır. Kuru değilse yanmayacaktır. İnşallah yanar. Tahtayı şimdi koymayacağım. Bir bakalım bir yansın. Yanacak mı, tutuşacak mı çok merak ediyorum. Birkaç dakika sonra bakalım. Evet değerli izleyenler, gördüğünüz gibi şöyle biraz göster kızım.
Ha bu taraflar ya.
Bakın alttan alttan yanıyor. Sanırım altına koyduğumuz suntalar yanıyor. Üstü yanıyor. Ee, yani ikinci çırayı koyduk. Birinci çı-, çırada tutuşmadı. İkinci çıramızı koyduk. O sunta parçasını da attık içerisine. Ee, yani biraz daha bekleyeceğiz. Bakalım yanacak mı bilmiyorum. Yanmayacak gibi mi duruyor aslında. Yani diğeri de zaten yapraktı. Yaprak da biliyorsunuz, e, nem zaten tam kurumamıştı yaprak. E, bir de hava almayınca da yapraklar kurumadı. Aslında içindeki nem o yüzden e, kurumadı. E, yaz olsaydı o çabuk kururdu aslında da. E, bu da yaprak var içerisinde. Yaprak veya talaştan karışım. Belki de ondan yanmıyordur. En sonuncusu sadece talaşla yapmıştık. Ama en sonuncusunu artık sobada tam kalkacak zaman deneyeceğim. Eğer e, yanmazsa. E, bir bakalım yanacak mı, ondan sonra konuşalım. Evet değerli arkadaşlar, şimdi bakın e, göstereyim size. E, bu da yanmadı. Neden yanmadı? Çünkü bu da yapraklıydı. Herhalde e, içi de ıslak. Gel şöyle göster bir dakika canım, gel. Bakın gördüğünüz gibi biraz karıştırdım ama içi nemli belli yani. E, yanmadı. Kuru yerleri üstü bakın hemen yandı zaten. İçi ıslak olduğu için yanmadı. Yani bunu ne yapacağız? Bir şey yapamayız artık. Ee, en sonuncuyu da artık bekleteceğiz. Ee, gerçi onun içerisinde yaprak yok, yanar sanırım ama ben gene de biraz daha bekleteceğim. Ee, yani hüsranla sonuçlandı ama aslında biz acele ettik. Adana'da da zaten Mart ayının ortasında falan kış bitiyor. Biraz da acele ettim, hani kış bitmeden en azından ısınalım, faydalanalım diye düşündüm ama o da olmadı. Yani bunun uzun süre bekleyip kuruması gerekiyor. Özellikle yapraklar arkadaşlar. Sadece talaş olsaydı bu şimdi yanmıştı zaten ama e, bir türlü sizlere gösteremedim bunu nasıl yandı, ne kadar uzun süre yanacağını gösteremedim ama o bir taneyi bekleteceğim. En son e, artık e, bugün ayın onu muydu?
On biri.
on biri. Bugün ayın on biri.
Bence bir ay daha beklet.
Bir ay değil de zaten o sadece talaş. Bir ay bekletmeye gerek yok. Bir on gün sonra onu yakacağım. Bir on gün daha bekleyeceğiz arkadaşlar. Ya da önümüzdeki haftaya bir deneyelim. Yandı yandı yanmadı hemen söndürürüm ben onu.
Artık seneye kadar bekletirim onu ben. Ee, yani bunun gibi yanmazsa karıştırmayacağım onu. Çünkü o yaprak değil, sadece talaş. E, ama büyük ihtimal yanacaktır o. Kurumuştur büyük ihtimal. Çünkü elime aldığımda hafiflemişti. Bu da hafiflemişti ama yaprak olduğu için yanmadı bu. Üst tarafları kuruyan yerleri hemen yandı. Altı da hemen yandı. Ama e, ortadan aleve almadı çünkü nemli olduğu için. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. E, ama e, en azından siz de e, yaprağı nasıl yapacağınızı görmüş oldunuz. Yaprağın yanmayacağını, hemen yapsanız da bir ayda iki ayda gelse yanmayacak arkadaşlar. Çünkü yaprağın kuru olması gerekiyor. Ee, daha tam tamamen kurumamış yapraklar yanmıyor. Gördüğünüz gibi her şey ortada, tecrübeden ibaret. Tavsiyem sizlere kurusun, ondan sonra yapın. Ee, yani her şeyi değerlendirebilirsiniz. Çerezinizi, şey, çerez kabuklarını, efendime söyleyeyim kuruyan otları, e, yani yanacak her şeyi bununla değerlendirebilirsiniz. Hiçbir şey araya gitmez biliyorsunuz. Hiçbir şey boşa gitmez. Ee, Rabbim öyle bir ekosistem yaratmış ki her şey birbirini tamamlıyor. Ee, bizim bilmediğimiz birçok şey var ama biz de elimizden geleni yapacağız. Ee, biyogaz üreteceğiz. Onun için hazırlığını yapıyorum. Onu nasıl üreteceğiz hep beraber e, ilerleyen zamanda göreceksiniz. E, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yani videomuzu ancak bu kadar çekebildik sizler için. E, yani isterdik ki bunu sizlere gösterelim ama olmadı. E, bizi izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sevgi ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın.